Başlattınız.
Evet, e, TikTok başta olmak üzere dijital mecralarda e, Türk toplumunun aile yapısını bozmaya yönelik, ahlakımıza, e, anneannemize, kültürümüze yönelik, çocuklarımıza yönelik, kadınlarımıza yönelik e, hiçbir şekilde tasvip etmeyeceğimiz e, bir takım yayınları, bir takım görüntüleri kınıyoruz, lanetliyoruz. Buradan bütün milletimize bir çağrıda bulunmak istiyorum. yedi Aralık tarihinde TikTok'un Türkiye ve Avrasya temsilcisi Emir Gelen Bey'i davet ettik. Türkiye Büyük Millet Meclisi Dijital Mecralar Komisyonu'nda gelecek ve bu konularla ilgili açıklamalar yapacak. Başta TikTok olmak üzere kendilerine e, sosyal medya fenomenleri denen bazı insanların, ki onların neyin fenomeni olduğunu asla bilmiyoruz ve ne yaptıklarını bilmiyoruz ve bu konuyla da ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir torba yasa düzenlemesi var. Özellikle bu gelirlerin e, araştırılması, muhasebeleştirilmesi ve vergilendirilmesi konusunda çok çok önemli adımlar atılacak. TikTok başta olmak üzere dijital mecralarda milletimize yönelik, ahlakımıza yönelik, ailemize yönelik, çocuklarımıza yönelik, kadınlarımıza yönelik, başta müstehcenlik olmak üzere uygulamalar asla tasvip edilemez. Ve bu insanların bir sanki çok iyi bir iş yapıyormuş gibi ortaya çıkması ve bu insanlara bir takım bağışların yapılması zaten meselenin vehametini ortaya koymaktadır. Dolayısıyla biz Türkiye Büyük Millet Meclisi Dijital Mecralar Komisyonu olarak başta bant daraltma, yayın yasağının getirilmesi, reklam yasağının getirilmesi ve gerekirse lisans iptali dahil olmak üzere tüm dijital mecralarla ilgili çok ciddi bir çalışma içerisindeyiz. Bunu kamuoyuna bir kez daha açıklamak isterim.
Sayın Vekilim, peki ne zaman sonuçlanmasını planlıyorsunuz?
yedi Aralık'ta gelecekler, konuşacağız, değerlendireceğiz.